Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle şu an oyuna bir geçeyim de ben. Arkadaşlar az önce boş boş oynadım. Tüm oyunu boş boş oynadım arkadaşlar. Tüm sunucuda boş boş gezindim, iki saat boşuna konuştum. Dört tane tur boşuna gitti. Aslında zaten hepsinde öldüm. Çok bir sıkıntı yok. Yarısında öldüm. Bu arada yine <laughs> nasıl lan? Şuna girdim zaten, bundayım aynen. Ee, sunucu son oyuncu da oynuyorum. Son oyuncu herkes biliyordur zaten. Pina, izliyorsanız videoyu biliyorsunuzdur zaten. Yüzden girmişsinizdir. Ee, böyle. Hunger Games oynuyoruz işte. Pom, oh. Ananı kaçtım. Arkadaşlar Türkiye'nin en bok gibi oynayan Hunger Games oyuncularındanım. Affedin bana beni. Bir de var ya şimdi birinci falan oldu. Ananı. Birinci falan olmuşum. Yani onu anceliği alacağım. Bak bu bak bakın arkadaşlar. Az önce ilk burası çıktı. Burada tek yedim. Aşağı atladım malak gibi. Salak gibi malak. <laughs> Atladım. Ama bunu da yemeyeceğim. Ruhun elimde, düştüğüm yerde kaldı. Allahu Ekber. Sandık nerede la? Bak kaç kişi öldü. <laughs> Yere atladı. Ve var ya, bu arada ben de atladım, adama salak diyorum. Aynen. Ananı. O adam var ya bana, benim yanıma, senin ananın. Senin ananın. Bundan esinlenmiş ya salak. Şuradan gidek. Şuraya dalmayı hiç yemiyorum. Bir de bakın beş tane var. Hiç yemiyorum. Burada yirmi kişi olduğunu sayarsak bence gitmek de pek mantıklı olmaz. Oradan e, tek yersiniz kıçınıza bir tane kılıcı. Ondan, ondan sonra e, görürsünüz ne olur. Aa, sandık mı la o? O kontrol D ile yakınlaşıyor sandık. Bunu bire al, bunu ikiye al, bunu üçe al, bunu dörde al. Bunu tak. Ananın ben senin. Bunu tak. Bakayım kendine, o çok yakışıklı oldu. Orada elimde şu anlık demir kılıç var. Şu anlık iyi durumda gidiyorum. Ee, Evet, doğru bir taktik yapmışım. Bir de çok hızlı koşmadan gidersem bir şeyler çıkar oyundan yani. Bir tane de olta bulsam var ya. Tamam. Düştüğün yerde yavrum. Evet. Mekanı tara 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 tara. Ana. Sandık mı la? Ya şu anlık gerekmiyor ama ne olur ne olmaz bir alalım. Ee, balta şu, şu anlık var zaten. Aha bakın arkadaşlar, adam geldi. Adam geldi. Ananı. Kaç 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 kaç. Aa, diamond. Oha. Bu arada diamond'ı diamond'ı şey yapmayın. Size söyleyeyim. Ee, elinizde göstermeyin ki bir çıkarın sonra adamların gözünde. A- adam neye baktığını şaşırsın. Ananın. Ananın kaçtı. Ananız. Lan bırak lan lan bırak ya. Ben zaten değiştirene kadar öldüm ki. Bir adam önüne. Oradakileri alamıyorum. Ee, şuraya çıkacağım. Şu kuleye çıkacağım. Ee, öyle bir fikrim var şu anlık. Aa, bakın herkes benimle şey düşünmüyor. Benim gibi değil yani. Ne benim gibi değil lan. Herkes benim.
Siktir. Orospu çocuğu.
Az kişi aldı galiba oraya giderken. Ben iki kişi gördüm ve az diyorum. Dokuz kişi. Aa, ay vurup kaçtı, vurdu kaçtı. Aa! <laughs> Vay yavşak. Lan gel lan. Adam aa ikileştiler. Kaç kaç kaç. Tamam abi, tamam abi. Tamam lan, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam ya da dalmayacağım. Dalmayacağım ya da. Sıkıntı yok abi ya. Abarttınız. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kaç. Kaç. Kaç arkada, arkana bakmadan kaç. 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 Keşke otomatik zıplama olsa. Vay olsa bok gibi oynardım. Ya şurada adam altın set yapmış. Oynayalı daha bir dakika bile olmadı lan. Bir de bir de böyle. Evet, elma. Şunu da iki al, şunu üç al. Evet, şu an bu bana çok yaradı galiba. Hızlı koşmuyorum. Safe oynayacağım. Yakınlarda adam sesi ne duydum lan. Çık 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 ya da benden geldi.
Oha! Lan ben lan hayatta ben öyle mantar görmedim. Boy boy. Evet, game. Yani bok gibi bir düzen yaptım. Altın elmamı kesi. Hey kral. Aşağıdaki kralı. Şimdi altın elmamı yemek istemiyorum. Zorunluyum, evet zorunluyum. Aynen. Evet, artı iki can verdi. Çok gereksiz yere harcadım biliyor musunuz mu? Çok gereksiz yere harcadım. Hatta efsane gereksiz yere harcadım şunu ya. Aa. Evet, almışlar bunu düşündüğüm gibi. Ee, şimdi. Şimdi çok. Ne yapabilirik? Aa, kaç kişi kaldı görebiliyor musunuz mu? Çok koşmayalım. Koşunca sıçıyoruz çünkü. Etrafta kılıçla dolaşmayalım. Hatta şunları şöyle giyelim. Aa, çok ağırlar bu arada. Hızımı yavaşlatıyorlar. Cidden çok yavaşlatıyorlar bu arada. Ya da benim salaklığım. Allah'ım bir yanmamış olmuş. Evet, yaşasın. Ruhum elimde, düştüğüm yerde. Kaç kişi kaldı lan? Bu arada bayağı bir kişi öldürülüyor. Biri, biri var ya kastırıyor şu anlık, haberiniz olsun. Bak geliyor. Ben de ona doğru geliyorum. Ananın. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Arkama bakayım mı? Arkama baksam mı lan? Bakmak yemiyor. Ananı geliyor lan. Allah'ım on iki kişi kalmış. Göt korkusundan ne hızlı koşuyorum be. Aa, gitmiyor. Gitmiyor. Su beni çok yavaşlattı.
Abi gelme ya. Şu an kalbim var ya pır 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 atıyor. Arkama bakayım mı? F beş ile anlarız da F beşe ananı. Kime vurdun lan? Cinayet işliyorlar. Tecavüz ediyor ananın. Tok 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 tok. Tok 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 tok. Bak kılıç savunması. Tok. Yerde. Kaldırın bunları. Aa. Oh. Evet, Hunger Games'in yanına uçuyorum. Bakalım videonun süresi ne kadar olmuş. iPhone bir. on bir dakikadan beri oynuyoruz. Bence güzel bir süre. Ee, ilk videonun, ilk videoya göre. Ee, arkadaşlar şöyle yapayım. Tam ekran alayım. Ee, arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu sevmişsinizdir. Eğer videomuzu sevdiyseniz like, like atmayı ve içten gelen yorumlarınız. <laughs> Neyse video bitti lan işte. <laughs> Duramadım lan.